Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihini okumaya devam ediyoruz. En son kaldığımız bab 60. bab Kitab-ül Vudu adlı bölümün, yani abdest bölümünün 60. babında kaldık. Bab başlığımız şöyle: Babul bevli kaimen ve kaiden. Ayakta yahut ayakta ve oturarak bevletme babı. Babul bevli kaimen ve kaiden. Bab başlığı bu kadar. Kısaca bir başlık atmış İmam Buhari. Ayakta ve oturarak bevil demiş. 222 nolu hadis var altında. Haddesena Ademu, bize Adem anlattı. Kale dedi ki, haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. Anil A'meşi, o da El-Ameş'ten. An Ebi Vail'in, o da Ebu Vail'den. An Huzeyfete, o da Huzeyfe'den. Kale dedi ki, Eten Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem subatata kavmin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kavmin, hangi kavim olduğunu söylemiyor Huzeyfe, bir kavmin mezbelesine geldi. Yani çöpleri attıkları bir yer herhalde. Oradan geçiyordu. فَبَالَ قَائِمًا, ayakta iken bevletti. ثُمَّ دَعَا بِمَاءٍ, sonra su istedi. فَجِئْتُهُ بِمَاءٍ, ben de ona su getirdim. فَتَوَضَّأَ, o da onunla abdest aldı diyor Huzeyfe. Bu kısa hadise, biricik hadise İmam Buhari küçük bir başlık koymuş. Ayakta ve oturarak bevletme diye. İmam Buhari'nin koyduğu başlıktan onun ayakta da oturarak da bevletmenin normal olduğunu anladığını fark ediyoruz. 60. bab böyleydi. Eğer bir mülahaza yoksa 61. baba geçeceğim. 61. babın başlığı şöyle: Babul bevli inde sahibihi, arkadaşının yanında bevletmek. Ve tesetturi bil haiti, ve duvar ile sütrelenmek, yani duvarı siper edinmek, duvarı kendine perde yapma babı. Arkadaşının yanında duvarı perdeleyerek bevil yapma babı diye İmam Buhari böyle bir bab başlığı atmış 61. Bab olarak.
Haddesena Osman ibn Ebi Şeybete, bize Osman bin Ebi Şeybe anlattı. Kâle dedi ki, haddesena Cerirun, bize Cerir anlattı. An Mansur'in, o da Mansur'dan, an Ebi Vail'in, o da Ebu Vail'den, an Huzeyfe'te, o da Huzeyfe'den, kâle dedi ki, Ra'aytuni ana ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem netemâşâ. Ben iyi hatırlıyorum kendimi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi birlikte yürüyorduk. Fe'ete subâtata kavmin, bir kavmin mezbelesine geldik. Halfe haitin, bir duvar arkasındaki mezbelesine geldik. فَقَامَ كَمَا يَقُومُ أَحَدُكُمْ, birinizin ayakta durduğu gibi o da ayakta durarak febâle, bevletti. فَانْتَبَذْتُ مِنْهُ, ben hemen uzaklaşmaya kalktım, kaçıverdim, çekildim. فَاَشَارَ اِلَيَّ, bana işaret etti, nereye gidiyorsun diye. فَجِئْتُهُ, ben de geri döndüm. فَقُمْتُ عِنْدَ عَقِبِهِ, tam onun arkasında durdum. Hatta faraga, ta ki bevlini yapmayı tamamladı diyor hadiste Huzeyfe. Önceki hadisinde bu hadisin de ravisi aynı şahıs Huzeyfe rivayet ediyor. Burada biraz daha farklı detaylar vermiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bevletmeye başlayınca kendisinin uzaklaşmaya kalkıştığını, demek ona kalsaydı bayağı bir gidecekti Hazreti Peygamber bevlediyor diye. Hazreti Peygamber işaret etmiş ona, o kadar gitmene gerek yok. Öyle olunca da Hazreti Peygamber'in işaretin doğrultusunda gelip hemen arkasında bekleyivermiş. Ta ki Hazreti Peygamber bevlini yapmayı tamamlamış. Aynı husus, yani Hazreti Peygamber'in ayakta bevlettiği hususu bu hadiste de açıkça gözükmektedir. İmam Buhari bu hadise Babul bavli inde sahibihi, arkadaşının yanında bevletme başlığını koymuş. Kişi arkadaşının yanında bevledebilir. Eğer kendisini herhangi bir duvarla yahut herhangi bir şeyle sütreliyorsa yanı başında arkadaşı olduğu halde, tabi o da arkasında, önünde değil bizatihi, bevledebilir. Hazreti Peygamber'den bu örneği zikrediyor İmam Buhari. Bu da 61 nolu babın konusuydu. Herhangi bir mülahaza yoksa 62 nolu baba geçeceğim.
Hocam
Ben Yani Huzeyfe'nin rivayeti işte. Yani bir öyle rivayet etmiş. Bir de böyle biraz daha teferruatlı. Esası itibariyle aynı, işte bir kavmin mezbeleliğine vardık. Hazreti Peygamber orada ayakta bevletti. Üsttekinde bir de su istedi, su getirdim, abdest aldı ilavesi var. Alttakinde de buna karşılık kendimi iyi hatırlıyorum, Peygamberle birlikte yürüyorduk ilavesi var. Bunlar farklı olan detaylar. Yoksa hadis aynı hadis.
Hocam dün bir radyoda bir Hoca Efendi bir hadis okuyordu da Bevl'le ilgili Peygamber abdest, küçük abdest bozduğunda sahabeler birbiriyle yarışırdı alıp üzerlerine sürmek için falan diye böyle bir şey okudu. Bir de Buhari örnek şey verdi. Buhari'de de var dedi bu. Duydunuz mu hocam böyle bir şey?
O yani abdest suyuyla şeyi mi karıştırdı yoksa sen mi yanlış anladın?
Yok hocam Bevl dedi, ben de çok şaşırdım ondan dolayı.
O yine abdest suyudur. Yani abdest suyuna dönük bir şeydir.
Hocam yanında bile durmuyorlar ki.
Okumuştuk benzerlerini. Yoksa bevli değildir yani, bir yanlışlık var burada.
Hocam arazide olduğu için herhalde suyu sonra getirdi. Demek ki daha önce tahareti bir şeyle mi yapıyordu, öyle mi?
He?
Orası. Daha önceki bevlinden sonra herhalde taharet yapması gerekiyorsa su sonra diyor getirdi.
O abdest ile o taharetini birlikte anlıyor. Yani ben su getirdim, o temizlendi, sonra abdestini aldı, iç içe zikretti.
İç şey.
Peki taşla olabilir mi?
Efendim o?
Taşla taharet yapıp sonra
Muhtemel ki belki şeyini, taharetini taşla ya başka bir şeyle yaptı.
Ondan sonra abdest aldı.
Abdestte de ayrıca su istedi. Ayrı, ayrı da olabilirler, birlikte de olabilirler.
Ama bir tarafında şu var.
Yani su olmaksızın da yapabiliyorlardı.
Su bulduğu zaman mutlaka suyu yapmak daha onun için de şeydir.
Zorunlu değil.
Ya çöllerde
Yani daha iyi olur diye Hazreti Ayşe, mesela Hazreti Peygamber'den sonra Hazreti Ayşe diyormuş ki kadınlara, ya bu kocalarınıza söyleyin suyla yapsınlar artık bunu falan diye böyle. Demek ki sahabe hala taşla yahut başkaca şeylerle yapabiliyorlardı bunu. Öyle zorunlu olarak su aramıyorlardı. Öyle anlaşılıyor.
Hocam dağa gittiğimizde ya köylere giden insan olursa suyun yerleri hep ayrı.
Hı hı.
Böyle bir şeyle başına geliyorsa. Yani ulaşmak suya bayağı zaman alıyor.
Hı hı.
Yani o zaman tercih değil, ruhsat, rahatlıkla ruhsat var.
Tabii rahatlıkla yapılabilir yani.
Ayakta yapmanın
Ama men tecemmara fel yutir hadisi var. Taşlanan
Sayılar.
tek sayılarda taşlansın 3, 5, 7 diye.
Biliyorum.
Ona göre. <laughs>
ayakta bevli yapmanın uygun olmadığını da söyledim.
Sıçrama bakımından.
Evet, ayakta bevil yapmayı Hazreti Peygamber'in bu ayakta bevil ettiğine dair rivayeti, Hüzeyfe'den gelen rivayete Hazreti Ayşe şiddetle karşı çıkıyor. Yapmaz diyor Peygamber ayakta bevil. Ben hiç görmedim diyor. Hazreti Ayşe'nin bu tutumu dolayısıyla alimler ayakta bevletmeyi hoş görmemişler. Yani bir kısım alimler diyelim. Ama gelen bu rivayetler, yani Huzeyfe'den gelen bu rivayette belli bir şey var. Belli bir etkisi var ayakta bevledilebileceğine dair.
Ama mezbeli demiş onu.
İmam Buhari bu görüşte olanlardan birisi. Başlıklarını buna göre seçmiş. Bu hadisin de sahih olduğunu düşünürsek belki iki görüşü şöyle cem edebiliriz. Bunu da cem edenler var. Hazreti Peygamber'in burada bir mezbelelikte olduğunu, çömelmek için ortamın uygun olmadığını, çömelse daha çok pisliğe bulaşacağını, Hüzeyfe'nin de zaten normal bir yerde Hazreti Peygamber'in bunu yaptığını söylemediğini demek suretiyle iki görüşü bir şekilde cem ediyorlar. Durum bu merkezde. Ama şu da var ki bazılarının ayakta bevletmeye karşı amansız şeyi de o kadar haklı olmadığı anlaşılıyor. Yani bunun bir şekilde mezbelelikte de ya belli şeylerle de olsa ayakta yapılabileceğini en azından gösteriyor. Geldim bir sonraki hadise, baba daha doğrusu 62 nolu bab, Babul bevli inde subatati kavmin. Bir kavmin mezbeleliğinde bevletme babı. Bab başlığını böyle görünce hadisin aynı geleceğini tahmin etmek mümkün. Bir kavmin mezbeleliğinde, çöplüğünde bevletme babı demiş. Muhtemel ki aynı hadis önümüze gelecek. Haddesena Muhammed ibn Ar'arata. Bize Muhammed bin Ar'ara anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. An Mansur'in, o da Mansur'dan. An Ebi Vail'in, o da Ebu Vail'den. Kâle dedi ki, Kâne Ebu Musa el-Eş'ariyyü yuşeddidu fil bevli. Ebu Musa el-Eş'ari, Hazreti Peygamber'in ashabından birisi, yuşeddidu fil bevli, bevil hususunda, bevletme hususunda çok şiddetli davranıyormuş. Yani sohbetlerine bunu konu ediniyor. Millete sürekli bu hususta vaaz-ı nasihatta bulunuyor. Hassasiyeti bu noktada çok yüksek. Aman ha dikkat edin, sıçramasın, değmesin, işte oturarak yapın. Muhtemelen o da bunun içinde. Bu konuda son derece hassas bir şahsiyetmiş. وَيَقُولُ ve ayrıca dermiş ki اِنَّ بَنِي İsrail'e, muhakkak ki İsrailoğulları kâne izâ asâba thawba ahadihim, onlardan birinin Elbisesine isabet etseydi herhangi bir bevil damlacığı, qaradahu, orayı böyle bıçakla keser atarlardı elbisenin. Yani amansız demek ki, yıkamayla da falan kâr etmeyeceğini düşünüyor. Bunu da örnek vererek demek ki şey yapıyormuş. Bu hususta şiddetli davranıyormuş, amansız davranıyormuş. Fekale Huzeyfetu, Huzeyfe dedi ki, Huzeyfe de Hazreti Peygamber'in bir arkadaşı, leytehu emseke, keşke sussa yani bunu böyle böyle konuşmasa demiş Huzeyfe ve devam etmiş, demiş ki eta Resulullahi subatata kavmin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kavmin mezbeleliğine gelmişti. Febâle kaimen, ayakta bevletmişti. Niye Ebu Musa böyle amansız bir savaş açtı bevletme, bevil hususunda anlamıyorum diyor Huzeyfe ve Hazreti Peygamber'de gördüğü örneği zikrediyor. İmam Buhari'nin aynı hadisi farklı başlıklar koyarak